Herkese merhaba. Keep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış ve Yağmur ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Ünlü oyuncu Barış Baktaş ile yetenekli partneri Yağmur Yüksel, geçtiğimiz günlerde verdikleri bir konser sırasında beklenmedik bir an yaşadı. Etkinliğin tadını çıkarırken oyuncu aniden baygınlık geçirdi. Bu durum hem orada bulunanları hem de partnerini alarma geçirdi. Ancak endişe verici bir durum olarak başlayan durum büyük bir habere dönüştü. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in hamile olduğunu doğruladı. Konserde gergin anlar. Konsere gelenler. VIP alanında Barış Baktaş'ın yanında bulunan Yağmur Yüksel'in aniden bayılmasıyla şok yaşadı. Hemen yardıma koşan oyuncu ve güvenlik görevlileri birkaç dakika sonra kadını hayata döndürmeyi başardı. İlk başta yorgunluktan ya da su eksikliğinden kaynaklandığı düşünülse de gerçek nedeni kısa süre sonra ortaya çıktı. Barış Baktaş'tan büyük açıklama. Olayın ardından Barış Baktaş, takipçilerini sakinleştirmek ve beklenmedik haberi vermek için sahneye çıktı. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle mikrofonu alıp heyecanla, "Her şey yolunda, merak etmeyin. Yağmur iyi, bunun çok özel bir sebebi var. Anne baba olacağız," dedi. Sürpriz açıklamanın ardından kalabalık alkış ve tezahüratlarla coştu. Haberi doğrudan aktörün ağzından duyan birçok kişi duygularını gizleyemedi. Oyuncunun iyileşince partnerine sarıldığı ve çok duygulandığı görüldü. Yeni sahneyle büyüyen aşk. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, eğlence dünyasının en sevilen çiftleri arasında yer aldı. Romantik anlar ve karşılıklı desteklerle dolu ilişkileri, takipçileri tarafından her zaman takdir ediliyor. Şimdi ise ilk çocuklarının gelişiyle aşkları yeni bir boyuta ulaşıyor. Konserin ardından ikili sosyal medya hesaplarından teşekkür mesajları paylaştı. Barış, Yağmur'un elinin iç içe geçtiği bir fotoğrafı. "Hayatımızın en güzel hediyesi yolda. Sevginiz ve desteğiniz için teşekkür ederim," sözleriyle paylaştı. Yağmur Yüksel de takipçilerine seslenerek iyi olduğunu ve hayatındaki bu yeni aşamayla ilgili daha detaylı bilgileri yakında paylaşacağını söyledi. Hayranları bu haberi kutluyor, sosyal medya çifte tebrik mesajlarıyla dolup taştı.
Dünyanın dört bir yanından hayranları iyi dileklerini iletirken, sanat dünyasından meslektaşları ve dostları da mutluluklarını dile getirdi. Bebeğin cinsiyeti ve çiftin önümüzdeki aylarda hamilelik hakkında daha fazla ayrıntı paylaşıp paylaşmayacağı konusunda birçok kişi spekülasyon yapıyor. Hiç şüphesiz bu heyecan verici duyuru takipçilerinin hafızasında unutulmaz bir an olarak yer alacaktır. Şimdi, hayatlarında yeni ve muhteşem bir döneme başlamak üzere olan Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın tatlı heyecanı hakkında herkes heyecanla yeni haberler bekliyor. Türk eğlence dünyası, binlerce takipçisini